Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Geçtiğimiz hafta sizlerle birlikte olamadık çünkü ben Türkiye çapında böyle bir minik gezilerim ve işte söyleşiler sırasında böyle bayağı bir gezerken şifayı kaptım derler ya, gribi kaptım. Evet, tabii ki arkadaşlar sağ olsun, dostluklar, arkadaşlıklar güzel bir şey. Onlara böyle karışmak ama biliyorsunuz Türkiye'de büyük bir grip salgını var, dünyada grip salgını var. Tabii ki biz bunu Covid'le karıştırıyoruz ama değil, maalesef değil. Gripler herkesi sardı, beni de sardı. Öpüşmeler, koklaşmalar, hadi arkadaşlarla gruplarda resim çektirmeler falan derken şifayı kaptık. Geçen hafta sizlerle birlikte maalesef olamadık. Aklım sizdeydi. Peki bu hafta nasıl bir değişiklik var? Gökyüzü bayağı bir hızlı girdi haftaya. Artı biliyorsunuz 2023 senesi hiçbirimiz için böyle mutlu, böyle çok hoş böyle izler bırakmadan geldi gidiyor. Artık son dakikaları, son haftalara, son günleri bir daha 2023 aralığı asla olmayacak. Anılarımızda kalacak, kitaplarda, resimlerde kalacak. Evet, her giden yıl bizde anılarla gidiyor. Bazen buruk anılar, bazen mutluluklar, sevinçler. Ama 2020 senesinden beri siz de farkındasınız sevgili arkadaşlar. Dünya çok iyi bir enerji akımı içinde değil, maalesef değil. Biliyorsunuz Covid'de zaten böyle bir estirdi estirdi. Dünyanın neredeyse böyle %1'i yok oldu. Bir sürü ölümler, kayıplar gördük. Birçok dostlarımızı, arkadaşlarımızı kaybettik. Çok sevdiğimiz. Arkadan Türkiye'deki depremler, Doğu Anadolu, Antakya, Maraş, bunlar hepsi bir anda bizi yordu, üzdü. Yüreğimizde fırtınalar estirdi. Hala gözyaşlarımız kurumadı. Dünya deseniz ayrı bir esenekli. Ukrayna Savaşı derken aynı zamanda şimdi bir İsrail katliamı başladı. Evet, nedir bu demeye böyle çığlık çığlığa herkes bağırmak istiyor. Dünya büyük bir fırtınanın içinde, iklim değişimleri, iklimlerle ilgili konular, artık seller, yağmurlar, depremler, savaşlar derken geldiğimiz noktaya bakar mısınız arkadaşlar? Evet, bayağı bir canımız sıkkın ama biz haftaya mutlu ve huzurlu güzel başlamak dileğimizde. Ama tabii ki yıldızların bize söylediği sözleri de size fısıldamak zorundayız. Evet, yeni ay özellikle Yay burcunda doğuyor. Yeni ayın Yay burcunda doğması aslanlar için muhteşem. Evet, 13'ünde Yay burcu Mars'la birlikte, Güneş'le birlikte sevgili aslanların aşk ve sosyal evlerinde doğuyor. Evet, çok güzel bir ay bu. Çok güzel bir hafta özellikle aslanlar için. Biliyorsunuz sevgili aslanlar, yönetici gezegeniniz Güneş. Güneş nerede? Yay burcunda. Yay burcunda ne yapıyor? Oh, mutlu, huzur, özgürlük, ben bilirim, ben havalarda, esnek, iyimserlik, güzel konuşmalar, güzel sohbetler. Bütün bunlar güzel bir şekilde esnemeler getiriyor ve sevgili aslanların Aşk evlerinde güzel flörtleşmeler, güzel bakışlar, güzel böyle cilveleşmeler, karşı tarafın güzel sözleri ve flörtöz konular gündemde olacak sevgili aslanlar için. Ama bunun yanı sıra Venüs Akrep Burcu'nda 4. evde kare açı yapıyor. Evle ilgili konularda iyi niyetle başladığınız konuların bir anda fırtınalar estirmesine ve karşınızdaki insanların sizi iyi niyetinizi anlayamamanıza neden olabilir. O yüzden sevgili aslanlar, aile yakınlarınızla, dostlarınızla, akrabalarınızla ve aile içinde olaylarda konuşmalar ve konuyu sohbetler içindeyseniz eğer dikkatli konuşun. Sevgiyle başladığınız konuların yanlış anlaşılması sizin için de olumsuzluklar getirebilir. Şimdi bunun dışında ne yapıyoruz? Merkür Retromuz var. Yani sağ olsun Merkür Retrosu. Yılda 3 kere retro yapıyor. Bu sene 2023'te toprak enerjisiyle toprak burçlarında işte boğalar, başaklar derken oğlaklara geldik ve yıl sonunda yaya geçerek Merkür Retrosu yapacak ve 1 Ocak dünya takvimine göre 3 Ocak bizim Merkür Retrosu yayda sona erecek 2024 senesinin ilk günlerinde. Evet, Merkür nedir? Enerjimizi böler, bizi yorar, hatta bizim iletişimimizle ilgili problemler yaratır. Özellikle sevgili aslanlar, sağlık konusuna çok dikkatli olun. Yeni yıla böyle sağlıksız bir şekilde girmeyin. İş arkadaşlarınızı çok fazla yargılamayın. İş yaptığınız insanlarla kuracağınız diyaloglara dikkat edin. Aranızdaki enerjiyi ve mesafeyi bozmayın. Çünkü Merkür Retrosu 6. ev size biraz sağlık konusu, çalışanlarınızla ilgili problemler getirecektir ve yeni yıla biraz sıkıntılı girmeyin diyoruz. Evet sevgili aslanlar, sizi seviyoruz. Haftaya görüşeceğiz. Bakalım daha neler olacak. İyi ki varsınız.